Zaten oradan sıkıntı var ya Murat'ım. Uçmaya geliyor değil, insanlar hidayetle geliyor, uçarak geliyor. Ama inmesini bilmiyor. Anladın? Sıkıntı orada. Ha şimdi Yarbay da genel anlatıyor. Yani Yarbay kitaplardan destek alarak anlatıyor. Anladın mı? O bu bizdeki gibi değil. Bizde uçanı indiriyorlar kardeşim. Bizim sohbetler direkt gönülden geliyor. Mürşitten kaynak geliyor. Yani kaynak mürşitten. Yarbay'da bu da var ama genelde kitaplardan, evliya sözlerinden yola çıktığı için çevresine yani bakacak şeyi yok. Ne derler ona? Öyle bir feraseti yoktu rahmetlinin, anladın? Burada farklı. Sohbetin kaynağı aynı, Rabbani alimlerden geliyor. Zaten biz ne diyoruz? Bunlar bizim değildir. Bunlar Sultan Saki'den gelir. Bizim yoksa neyimizde yani hakikatimiz Allah bize göstermiş zaten maneviyatta. Biz zaten patates olduğumuzu zaten idrak ettiğimiz için tedaviye girdik. Ben tedavi gören bir kulum. Tedavi gören bir sofiyim ilahi nazarda. Ama anladı. Şimdi siz şimdi Yarbay gibi bir zatı dinlediğiniz zaman zaten hidayetin uçuşu üzerine gelmiş sofi uçmakla mükellef. Allah uçurur. Kayda böyledir. Bu farklı. Aynı gibi sohbet kaynakları, çünkü dedim ya sohbet kaynakları Rabbani alimlerden kaynaklı. Yani Rabbani alimlerin gönülünden çıkar bu sohbetler. Bu sohbeti ben kendim oturup böyle şimdi sohbet edeyim, şöyle edeyim, böyle edeyim yapsam diyelim Allah Celle Celaluhu ağzımı açtırmaz. Kaidesi bellidir. Çünkü ben bunu ne diyorum? Benim değil ki bana da ediyorlar. Çünkü ben hastayım. Fark neydi peki arada? Emmaresinden hasta olduğunuzu zaten kabul etmiyorsunuz ki. Uçmaya gelince zaten gene uçuyorsun. Ama fark ne? Ötekinde işte bu nasihattan uçma. Sakın uçma. O yoktu. Sakın uçma yoktu. Anladın mı? Mürşide yakınlık yoktu. Çünkü neden? Bu gönül muhabbeti bunlar gönülden doğar. Mana demek gönülden doğar. İnsan yani istese de yani bilgi çalsın buradan. Nitekim onu da anlattık değil mi? Çalanları var değil mi? Hatırla, anlattık bunları. Çalan gerçekten var mı? Var. Peki ne yapabiliyor? Hiçbir şey yapamaz ki. Çünkü yerli yerine kullanamazsın. Kullanamazsın. Şeytanı kuvvetli olur, istidraçlı olur ancak kendini akrep gibi sokar. Etrafına birkaç kişi bulabilir. Ama beceremez onu. Kaide böyledir. Gönül muhabbeti çok farklı bir şey.
Bu gönülden doğar. Bu da gönüllü güzel olandan doğar. Benden doğmaz. Benden çıkışı hikmeti ilahiler, onu da anlattık. Hikmeti ilahiler. Kimini durduracak, uçmasını engelleyecek. Kiminin de ilerlemesi, yani alan diyoruz ya, aldığını zanneden çalan. Şimdi çalanı durdururlar. Söylüyorlar zaten nasihatte. Uçma kardeşim diyorlar. Uçma bırak diyorlar. Sen bırak diyorlar. Sen ilme tabi ol diyorlar. Bak senin hakikatin bu, darlandığın zaman işte o darlanma niye darlanma? Nefsin firavun gibi olmuş. Nefsinin emri ve itaati o kadar kutsanmış ki aklın ve iraden Kur'an ve sünnetin, yani Allah'ın yar ve yardımcısı alamamazlık oluyor. Ne oluyor o zaman? Darlanma oluyor. Sıkıntı basıyor. Afakanlar basıyor insanı. Sebep bu. Bak her şeyin bir hikmeti, neyin, niçin oluşu ancak bu gönül muhabbetleriyle insan uyanabilir. Gönlüne akacak. Nasıl bana şimdi akıyorsa Rabbani alimlerden, kimden diyorum? Sultan Saki'ye bağlı. Kaddesallahu, değil mi? Oradan besleniyorum. Siz de aynısına ulaşmadıktan sonra siz ikinci sınıf oluyor. Yani işitenden işitmiş gibi olduğunuzu düşünün. Onda da aldığını zannetme faktörü var. Aldığını zannedeceksin, yazacaksın, çizeceksin. Yani insanın hakikatinden bahsediyoruz biz burada. Biz burada manadan bahsediyoruz. Hepsi bir anlamlıdır kelamların. Hepsi. Ama anlam verme geldiği zaman işte insanın hakikati ne? Emmare mi denmiş insana? Esfelin misin denmiş insana? Bu hakikatte insan işte anlam veriyor. Mülhimenin anlam vermesi farklı, mutmainin anlam vermesi farklı, levamenin anlam vermesi farklı. Ama esfelin ve emmarenin de maalesef anlam vermesi farklı ve kötü. Kötü. Niye? Zanla çalışıyorsunuz. Zanla hareket ediyorsunuz. Zan sizin önünüzde. Akıl ve iradenizde nefse tabi. Buna zeka diyorlar. Nefse tabi akıl, aklı selim denmez. Aklı selim diye geçen unsurlar mulhime ve mutmainlerdir. Aklı selim bunlardır. Aklı selim. Ama bütün esfelin ve emmareler maalesef aklı selim olduğunu zannediyorlar. Ona inanıyorlar. Ona göre yaşıyorlar. Ona göre düşünüyorlar. Ona göre anlam veriyorlar, değil mi? Bu işler böyle değil mi? Bu işler böyle. Halbuki hakikat işitince şimdi insan ancak şu anda hakikat işitince donup kalıyor. Bu donması kalması demek değil. Anladım tamam. Öyle değil. Alan olmadıktan sonra olmaz ki. Alan olmak lazım. Alan diyor çünkü bak alan. Aldığını zanneden de söylüyor. Aldığını zanneden zaten aldığını zannetmeye devam edecek. Ama alan için öyle bir kavram söylüyor mu? İlim söylemiyor, nasihat söylemiyor.
Niye? İşte hakikatleri bak çatır çatır söylüyor. Alan sana, alan sana zannederek gösteriyor. Alan zaten alıyor. Alanda bir sıkıntı yok ki. Alanda bir sıkıntı yok. Böyledir. Bu nasihatler kıymetlidir. Ama işte alanı aldığını zanneden kıymet var mıdır? Uyarıdır. Ona da bir nitekim olur. Bir uyarıdır sonuçta. Ama almıyor da, henüz almıyor. Sanıyor. Ve elhamdülillah çalan olmamak lazım. O zaten sıkıntıdır. Yoksa bak böyledir. Yoksa Yarbay güzel sohbetçidir. Yarbayın sohbeti çok bereketlidir. Ama dediğim gibi işler farklı farklı. Ayna gibidir sohbetlerimiz genelde. Kaynak bellidir. Ama o bir daha söyleyelim. Direkt yani o icabında Veliullah'ın sözlerini buluyor. Kaynağını söylüyor. Bizde o yok. Biz kendi çapımızda, kendi dünyamızda kavruluyoruz. Bizim kaynak gönül. Bizim kaynak muhabbet. Onda da alan işte ancak fayda alıyor. Böyledir bu.